Ha, how you like that?
'Cause I'm in the stars tonight.
누가 뭐라 해도 난 나야. 난 그냥 more, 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 more and more.
Oh yeah.
Oh na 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 na. 볼까? 노래를 해 깊게 더 빠지게 같아. Like swan, swan, swan. 뭘 원해 stranger, I'm not a danger. 이런들 어떠니?
이게 우리 탕탕탕탕 뚜뚜뚜.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Acun O Ses Türkiye kanalında son videosunda arkaya DDU DDU DU şarkısını koydu konusunu konuşacağız. Bildiğiniz gibi O Ses Türkiye TV8 programında, yani Acun'un kanalında yayınlanan şarkı söyleme programı. Şimdi size o videoyu göstereyim.
Burada butonlar var, dikkat ediyorsunuz herhalde. Bu butonla rakip jürileri bloklayabiliyorsunuz. Hadise tarafından bloklandı beyaz.
Çocuklar kaçın kurutulun, öyle pis şeyler dönüyor ki burada.
Gördüğünüz gibi arkadan DDU DDU DU şarkısının sesi geliyor. Prim kasıyorlar gibime geldi. Düşüncelerinizi yoruma yazın ve yeni intronun nasıl olduğunu yazın. Bye.